Malatya Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nde çalışan eğitimciler olarak bizler de tüm dünyada ve tüm yurtta olduğu gibi koronavirüs tedbirleri çerçevesinde evde kalıyoruz. Ve Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Bey'in talimatları doğrultusunda sanat eğitimlerimizi uzaktan eğitim vasıtasıyla veriyoruz. Sizler de lütfen bir ömür sanatla kalın ama bu sıkıntılı dönemde lütfen evde kalın.
Merhaba Merve.
Ellerinizi birleştiriyorsunuz. Nefes alırken, diyafram nefesi alırken parmak uçlarında yükseliyoruz.
Arduino ile ışık sensörü yani LDR ile sokak lambası yaptım. Güneş gelince sokak lambası kapanıyor. Güneş gidince sokak lambası açılıyor.
Harikasın. Tamam, eskileri yenilerken multisurface boya kullanıyorduk biliyorsun. Var mı elinde? Harikasın. Evet. Bir kat sürüyorsun ve bir gün bekletiyorsun.
Bir daha alalım. 3 ve sol sol mi. Sol sol mi. Sol sol la fa re.
1, 2, 3, 4. Ne yapıyorsunuz? Söyleyin bakalım, ben bu hafta neredeydim? Size soruyorum, ben bu hafta neredeydim? Hayır. Ben bu hafta evdeydim. Siz de sağlığınıza dikkat edin. 3 hafta boyunca evden dışarı çıkmayın. Malum ülkemiz zor zamanlardan geçiyor. Ne yapacakmışız? Sağlığımıza dikkat edecekmişiz. Öyleyse sporumuza devam edelim. Benim yaptığımın aynısını yapabilirsiniz. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.